Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda dostlar Knight Online'da Agartha'da Warrior'umuzdayız. Ko olarak bölüm bölüm gittiğimiz serüvende Gold Pre ile 5. bölüm diyebiliriz. Tekrardan Agartha'ya dönüş olarak da bu 3. premiumum dostlar. Çarımızı 83 yaptık bölümün girişinde. Bahamut'umuzun 26 günü var. Zaten 2 aylık olduğu için bir önceki ay almıştık. Üstümüzde kalmıştı. Şöyle de yere vurayım abi. Gözüne gözüne vurayım yerin. Berserk'imi açtım dostlar. Yani artık çarımız Berserk. Bir önceki bölümde, 4. bölümde paranın bir kısmını zaten büyük bir kısmını <laughs> yemiştik. Kalan parayla da çarın skill'lerini sıfırladım. 76 küsür para verdik. 76 milyon küsür herhalde. Bir GB'ye yakın para gitti. Hani premium almadım skill sıfırlamak için. Bir oyundaki 76 M'yi vermek daha mantıklı geldi kendi şahsi düşüncemle. Şu an için çarımız bu şekilde dostlar. Gelecek olan trinasını vesaireni satacağız. 10 milyon paramız var üstümüzde. Potlarımız az, biraz bu parayla pot alırız. Yani bu bölümün başlangıcında ve bu bundan sonraki bölüme de yeter muhtemelen üstümüzdeki para. Potlarımızı alırız. Trinamızı satarız. Gelen bonus cash'le yine 800 bonus cash var. Onunla bakarız, bir şeyler yaparız. Kısaca bir sonraki bölüme kadar bu bölümde en azından gelen paraları toplayıp bu sefer upgrade <laughs> diyemeden bir 3. artı 8 çitinimizi de alalım. Peyderpey devam edelim. Bu aralar BDV'ler veyahut da BDV'ler demiyorum abi, bu premiumda JR'nin birine girdik, winledik, öbürüne giremedik. BDV'ler kötü gidiyor. Aldık bakalım, kaçıyoruz. Alır mıyız bu BDV'yi bilmiyorum ama Mage nereye gittiniz? Ha iyi. Öğlenki BDV'de Mage taş oraya çekti. Yine bir Mage <laughs> faciasıyla kaybetmiştik ama bakalım kazanacağız gibi toplu oynuyoruz en azından. Altarı verdim abi. <laughs> Ondan yana sıkıntı yok. Altarı verdim ama yamulttular. Vallahi bilmiyorum. Yanıp sönmem bir geçsin, bir düşelim. Çok hayra alamet değil partinin gidişatı ya. Hadi bakalım ne göreceğiz abi. Delirttiniz lan beni deyip. Gel gel kanka gel, berserk oldum ben gel. Ben berserk oldum. Ben berserk oldum, gelin. Müjde vereceğim gel. Gel gel gel. Oğlum o nereye gitti? Herife tekme attık. Ne oldu? Adam bir anda yok oldu. Yo öyle kaçamazsın kanka. Vallahi bir anda tekrar döndürdük. Dur bakalım. İnşallah alırız. Bir altar daha kaçırırsak iş biter gibi. Adamları duman ettik ya. Bir kere ilk başta bir... Aha tekrar inmiş lan. Yere vurmanın da bu azizliği var. <laughs> Berserk'e yeni geçtik ya, arada kaçırıyor. Abi 3. altar da gitti mi lan? Çıkmış gitmemiş. Zaten 320-56 öndeyiz. Altar bir kere daha verdik mi? Win'imizi aldık diyelim abi. Adamlar son ana kadar çekiştiler. Çıkmadılar. 6 kişi kaldılar yenice. Az önce hatta biz 400 saydayken bizi komple bir kestiler. Azimli çıktılar ama win'imizi aldık. İyi bari. BDV winledik bir tane. Bugün de JR'yi alırsak güzel olacak. Bu bölümde yine JR'lerden açılışı kötü yaptık. Şansım iyi gitmiyor. Bir giremedim. Bekledim. Sonuna kadar alır mı dedim, almadı. Sonra bir yine Kendim giremediğim oldu. 4 günümüz bugün 5. gün olacak herhalde. Gün düşecek. Bugün de giremedim birden. Yani anında salmama rağmen 500 küsür geldi. Sayı gelmeyeceği için çıktık. A4'e geldik. A4'te de genelde kaybediyoruz ama dur bakalım ne göreceğiz. Her şey bir yana çift prestimiz, çift mage'imiz var. Bugün de 2 kömür yeter abi. Şimdi bir MSM var. Bir tane de VB atmıştım bu arada Drakilerden. 2 tur Drakim daha var. Onlara da bir girelim. Bir şeyler alırsak görürsünüz zaten. Şimdi şu ne var ne yok. Ne var ne yok derken lan Premium'un 5 gününü bitirdik. Bugün 5'e düşecek. 25'e düşecek daha doğrusu. Doğru düzgün bir şey alamadık ya. Bu premium işler kesat gidiyor kardolar. Bilmiyorum nereye kadar böyle gideriz bu premiumun içinde ama. Hemen şöyle yapayım. Hatta şu MS'leri de şuraya alayım. MS'lere falan bugün onlara akşam girerim. Şöyle üstümde çok yer olmadan şunları satacağım. Şimdi şurayı bir satayım dostlar. Şunlar zaten Gold Pre'den gelenler. 800 cash bonus ve Trina ile aldığımız. Trina zaten direkt geliyor. 800 cash'e de şunları aldık kısaca. Bunları satalım. Ondan sonrasında bir VB'miz var bugün Draki'den aldığımız bugüne kadar. 4-5 gün içerisinde. Bir kere JR kazandım. Kötü gidiyor JR'ler. BDV'lere kah girdik kah giremedik. 4 tane kutumuz oldu gene. Bunları buying'e de atabiliriz. Şimdi bir şunları satayım. Pazara bırakayım satılsın. Ondan sonra diğer gemleri de satarız. Olmadı bir parça çitin daha çara yakışır diye düşünüyorum. Şimdi pazara bırakalım satılsın. Pazar biraz durgun dostlar. Yaklaşık olarak 4 saate geldi diyebilirim süre. Bir kere tamamladı şunu. Normalde 2 saat doldu mu biliyorsunuzdur. 1 times complete diye yazıyor. 2 saat bir doldu. Şu anda 1 saat 40 dakikada dolmak üzere. 8,5 milyon X toplamışız oturduğumuz yerde. İlk önce bir satılmadı bu arada. 2 saat dolduktan sonra bir baktım. Fiyatları kırdım. Trina'yı 71 yazmıştım. Geniyeleri 14 küsür yazmıştım. Geniyeleri 13 küsüre çektim. Onlar satılmış. Yine Weapon Breaker'da 8.5'a falan çektim. 9 yazmıştım. O da öyle satılmış ama Trina satılmamış 68'den. Yani Trina 68'de satılmadıysa Trina muhtemelen o fiyattan aşağıda. Yani pazar kurup beklemeye değmez. Yani gidip satacağız direkt şeye. 67'ye de kırmışlar. Bu arada fiyatı 68'de satılmaması da normal. Ben kurarken bir tık daha yukarıdaydı. 72, 71 o aralardaydı. Şimdi Trina'yı da gideyim şuradan buying'e atayım abi. Bir daha pazar kurup beklemek istemiyorum. Hatta silver'ları da atsam olurdu. Silver'ları da alayım. Buradan bir shell kafalık alayım dostlar. Artı 7 shell kafa. Çitinden vazgeçtim şimdilik. Üçüncü parça çitinden vazgeçtim diyeyim ya da. Shell kafa 7 ile gövdeyi 7 shell yapalım önce. Sonra kalan son 8 çitine bakarız. Zaten hani şöyleydi niyetim. 3'ünü 8 çitin yapıp şunları shell 7 yapmaktı. STR'den ötürü. Yoksa bunları çıkartmak hani 109 def aynı bunda da var. Bunda da var. Defanstan değil ama hem STR 4 artacak ikisini giydiğimizde. Hem de şuna da aldık mı oradan da bir STR atak lazım abi. Şimdi bir tane de gövde bulalım. Ondan sonra bakalım ne olacak atak. Buradan hazır çitin almışken çitinin parasını çıkartırsam var ya çok tatlı olur ha. Ver oğlum. Blade Axe değil oğlum. Hellbreaker atacaksın. Eniyor bu. Olur olur. Bu da olur ya. Fena değil. Yani bir kısmını da olsa gıdıklamış olduk. Sonuncu kutumuz. Shattered. Şu Enion ne kadarmış? Üstümü bir boşaltayım bir bakalım.
Abi 22'den de bunu sattık. Buying'i 21, 21 küsür o aralarda geziyor. 22'den trade'den verdik. İyi geldi. Yani en azından kutuları 10 milyon desek 2'ye katlamış olduk ve aldığımız çitinin de en azından çitin şelinde pardon. Yani kafalık desek yarısı geri gelmiş oldu. Şunları da kıracağız daha. Şimdi şu 4 tane kömürden bir tane sanki bir şuraya Heroes Valor yazar gibime geldi ya. Hadi bakalım. Çıtayı çok yüksek tuttum yalan. Al upgrade SC'ni. Allah'ına şükret deyip Shellbot. Yapıştır oğlum. İyi bir tane busumuz geldi. Bir daha ver bus. Parasını çıkartamayacaktım ama neyse. Bundan zarar ettik sayılır. Ama diğerinden kıtladık. 50 busu da attık mı paramız kaldı. Güzel gidiyoruz. Şimdi ben bunu bölüm içine size hani özet olarak belki ekleyemeyebilirim ama ayrı videosunu YouTube'a atacağım. Yayında bir 50 emlik ortalama Ebiskem kıtlarız dostlar. Tabii siz bunu izlediğinizde onu yapmış oluruz. Çoktan geçmiş olur üstünden belki bir hafta 10-15 gün ama haberiniz olsun diye söylüyorum. Yani 50 nereye gitti lan, parayı yedin mi diye soranlar için evet parayı yiyeceğiz şimdi. Gidelim. Şunu da atayım da upgrade ederiz, şöyle dursun. 50 emlik Ebis çekelim bakalım ne kadar şanslı olacağız, göreceğiz. Yine bir UTC denemesi dostlar. Orayas'tayız. Bakalım UTC'ye girebileceğiz mi? 24.11.2023 UTC'sini deniyoruz. İçerideyiz abi. Bugün bakalım ne göreceğiz. Bugün sanki biraz kutuyu fazla alacağız gibi inşallah. En azından ilk odada şu anda ilk kestiğimiz boss'tan 2 aldık. Devamında bir 2 tane daha alırsak 4 ile başlarız. En kötü 1 alırız zaten de. Bir bakalım, şunu da bir devirelim. İlk oda 4 tane aldık. İkinci odaya doğru gidiyoruz. Son odaya 6 tane kutuyla geldik dostlar. Şimdi burada da artık 1 mi alırız, 2 mi alırız bilmiyorum ama ya 7 tane ya 8 tane kutuyla tamamlayacağız gibi. 7 tane kutuyla tamamlıyoruz dostlar. Şimdi gidelim. Town atamıyoruz. Bir ölelim şöyle. Sıfırlasın abi, neyimiz var neyimiz yok. Gidelim bir kıralım şimdi. Ve işte o an deyip abi şimdi niye kimse yok lan? Herkes içeride mi kırıyor? Herkes <laughs> burada kırmayı bırakmış. Muhtemelen içeride kıracak ya da yeni yeni damlıyorlar daha. Ben mi çok seri geldim? Abi kırın bakalım şöyle. Yavaştan bir ısıtın. Isıtın abi. Ben de usuldan atayım. Complete. Bir tanesi. Complete'imizi çaktı bize abi. Şöyle ikinci. Sword. Oho. Babacım sağlam drop aldık lan. Zombi ne atıyordu bunu? Zombi mi atıyordu? Benim son kafalık. Son 4. Alırım ben bu haftada bir item hissediyorum. Hissediyorum. Ver lan. <laughs> Çitin şellerde. Son 2 tane. Yapıştır. Press Chitin. Zengin eder bizi bu oraya. Enion Bow. Yani 2 tane unique aldık. Bir Enion Bow, birisi de Sword of Death. Fena mı? Fena. Enion Bow ne kadarmış bir bakayım. Enion Bow para eden bir şey değil ama seviniyor lan. Unique aldım diye seviniyor.
Çitin bow, çitin bow. Yani Enion'un burada bir ederi de yok. En son hatırladığım kadarıyla ama. Yani çer çöpü aldık abi bu UTC'de. Denemiş olduk. En azından girdik ve şansımızı denedik. Öyle bakalım. Şuradan da bir de fiyatını görürsem evet Enion bu 1.5 emmiş. Buying fiyatı buymuş dostlar. Bunları kırarız. PK'ya döndük arkadaşlar. Win'imizi almaya yakınız ama PK'da kazanmamız lazım. DC'den oynuyoruz. İnşallah win'i alırız. Bakalım ne göreceğiz.
Sesi de attım bak. Mage'indeyim. 10K'ladım ben. Bir değiş, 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 değiş.
TC gelmedi.
Kolu aldı, şey aldı.
Alacağız alacağız.
Aldı.
Adamlar.
Böyle bir kapışma var ki <laughs> çok ucu ucuna.
Mage Des atabilir misin ona? Ha?
Abi CC.
Al al.
Parazitliyim onu.
Kür gelsin. Kür gelsin.
Kasino. Birlediğime gelsene.
Kür gelsin.
Parazit dedim onu. Parazit dedim, parazit
Hop.
Tamam bu iş bitti ya.
dedim, parazit
Vur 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 vur.
Aradan aldık onu.
Parazit dedim, parazit dedim. Bir bir, birliğe gel, birliğe gel, birliğe gel.
Preste preste preste.
Kes, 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 kesiyorsun onu. Bak, patla ona bak.
Alırız ESC'ye atarız abi. Olay biter. Hadi be.
Torment'i verdim. Patla. Bir, bir, birli değiş, birli değiş, birli değiş, birli değiş.
Tamam bitti bu iş amına.
Kes, kes, kes onu da. Kes, kes.
Seriye bağlı abi.
Tor var, tor var, tor var.
Birli değiş. Değiş.
Bırakma lan, bırakma lan.
Paraziti verdim. Malis'i de verdim. Birli desin. Birli desin.
Wolf at, Wolf at.
Birli desin. Değiş birliği Torment'i verdim.
Sen gel o zaman kanka.
Patlıyorsun ona. Bitiriyorsun şeyi.
O da biter.
Bir daha vereyim onu sana.
Hadi hayırlı olsun.
Değiş birliği.
18-15 dakikada bitti zaten.
Marana Malis'i.
Win'imizi aldık dostlar.
Al bana SC al kanka.
Tamam.
Daha var mı daha?
Tamam bitti.
Tamam.
Elinize sağlık.
Tamam beyler.
3 tane çıkar mı?
Eyvallah.
Oh, iyi döndü ama.
Sen çıkabilir.
Çıkmaz çıkmaz çıkmaz.
Keserlerse şu an.
Çıkmaz kanka. Kankacım biz çıkıp kesme süresi var ya, çıkmadı ya.
Tamam.
Win'imizi aldık aga.
Tamam. Tamam.
Çar yavaştan şöyle istediğim kıvama geldi dostlar. Bu arada şu iki MS'miz var. Bunlara da girelim. İki parça 7 şelim. İki tane de 8 çitinim var şu an. Bir tane 8 çitinimiz kaldı. Eksik. Onu da tamamladığımız vakit olay bizim için finito baby diyeceğiz abi şuradan. Hemen gerçi bunu basmayayım ya, dur. Bu dursun şimdi. Şunu da basayım diyecektim de. Onu sonra bir denk geldiğinde basarım. Şuradan atağımı da alayım. Bakalım boss'ta bir şey atacak mı bize? Şanslıyızdır inşallah da. İki tane MS'nin birinden en azından drop'umuzu kıtlayalım. Abi çöplerimizi aldık güzel ama şimdi bir tane de old roll alayım şuraya. Tatlı tatlı. Ver abi old roll'ümü. İki tane çöpten 400-500K var herhalde. Old Amulet of Curse geldi. Neyse takı aldık iyi tarafından. Şunları bir bakayım abi ne kadar ediyor. Hemen onları da atayım. Herhalde bir 400-500K var ya. Şu iyi para ediyordu. 209K güzel. 255K çöpten paramızı aldık. İkinci MS. Ver oğlum bir tane daha. Alayım şöyle. Bu ne lan? Amulet of Int geldi. Şimdi iki tane takımız var. Birisi Amulet of Int, öbürü de Amulet of Curse diye. Yani ikisi de çöp baktığımızda. İki de yine çöpümüz var. Bunları satmasak da yani para olarak düşük olduğu için bunları kıracağım. Bu andan itibaren kırıp kırıp biriktireceğim Spellstone Powder'ları. Şu an için fiyatlarına bir bakayım, para ediyor mu ama Old Amulet of Curse bir bakayım şuna. Yani beğenmediğim takı gene de para ediyormuş dostlar. Ortalama olarak baktığımızda bir 5,5 ile 6 milyon arasında geziyor. Yani bakıldığında fena değil. Diğer muhtemelen şu para etmiyordur Amulet of Int. Bir de ona bakayım ben hemen şimdi.
Yine bunun fiyatı da ortalama 3,5 ile 6 arası geziyor. Garip ya. 4,5'a var. 6'ya var. En düşük bir 3.200 demiş. 5 milyon. Yine 4,5-5 milyon arası. Fiyatlar bir civarda. Güzel. Yani yuvarlak hesap baktığımızda 2 MS'den 10 milyonu kıtladık abi. Bu bölüm içinde de güzel geldi. Bölümün son <laughs> şehresindeyim dostlar. 1, 2, 3, 4. Tam 4 tane mage'imiz var. SV'miz yok. 3 tane pardon 2 tane var, 2 tane de Prestige. Yani PK'ya kalırsak <laughs> sıçtı Cafer bez getir olur ama inşallah PK'ya kalmadan içlerinden geçeriz şu mobların. 4 tane mage'le de muhtemelen Deva'yı keser çıkarız herhalde. Bir görelim bakalım Deva'yı. Deva'dayız. İnşallah şöyle hızlıdan kesersek. Biraz geç kaldık 4 mage'e göre. İlk odada Lich'ler geldi. Lich'ler de biraz patates olduk yani, bir arkadan vuran oldu, mana sildi derken sonradan iyi hızlandık ama dur bakalım. İnşallah bir 2 dakika gelmezlerse işini bitiririz de 4 mage'le. Önemli olan adamların bizden yavaş olması. Ulan son saniye, son. Salma abi, salma. Aldık aldık alamadık Mokoko. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Kim de. İnşallah almışızdır. En azından emeğimiz heba olmaz. Bir çıkalım bakalım. İyi abi, bari bir kazaya kurban gitmedik. Son anda ben dedim acaba mı? Ama almışız. Bir gidelim şimdi. Hesaba bir geçelim. Dostlar şimdi 8 tane silver'ım oldu. Bir tane de blue var. Şunları kırayım. 2 tane de bu arada Weapon Breaker'la şöyle 2 de takımız var. Bu bölüm de fena değil. Şimdi şu kömürleri bir kırayım. MS'ler bu arada coin etkinliğinden aldığım arkadaşlar. Yani mob'dan düşürdüğüm değil. Günlük 3-5 saat neyse işte oyunda olup coin topluyoruz ya, onlarla aldığımız. Abi şimdi şuradan aradan millet kırarken kömüre bir tane bir Eagle'ayı çatlatayım ben şuradan. Çatırt. Bu sattı. Neyse olsun. Olsun abi olsun. <laughs> Moral bozmak yok. O kömürden bir gün drop'u alacağım. Şimdi bir hesap yapalım. Evet dostlar 8 gün bu arada premium'u da göstereyim şöyle. Gold Pre 22 gün kaldı. Yani 8 gün bu premium'da 8 günü bitirdik. Arada işte Trinadır vesairedir sattık. İtem aldık. Onları zaten gördünüz. Şu anda da totalde 8 günlük premium'un bittiği bölümün sonunda diyelim ya da aldığımız ekstradan da Silver Gem 8 tanemiz var. Bir Blue Gem, bir tane Bus az önce aldık. 2 VB ve 2 takımız var. Burası totalde arkadaşlar 7'şer buçuktan VB'leri sayıyorum. En alt fiyattan buying fiyatının bir tık hani altı veya üstünden sayıyorum genelde. Yani satsak 8 milyondan da 8.250'den de satabiliriz ama 15 milyon burası yapıyor. Ortalama 10 milyon da ikisi dedik. 25 milyon yapar. Şu ikisine de 5 milyon diyelim. Düşüre düşüre 30 milyon. Şurası da 8 tane 7.5'tan hesap edersek 60 da burası yapıyor. 90 milyon, 20 milyon da üstümüzde var. 110 paramız var şu an. Bir sonraki bölüm öncesi aslında bir tık zorlasak şunları falan satarsam, hatta zorlama değil. Ben şunları da Abyss'ten almıştım. Abyss videosunu izlemiş olacaksınız zaten bu bölümden önce. Bunları da ben şuraya şöyle koyayım dostlar. Bunları da satarım. Bugün Drakilerim var. Onları bölüme eklemedim. Bugün Drakilerime de girerim. Olur ya, bir VB daha gelirse şansa.
Parayı tamamlarız kısaca. Muhtemelen bir sonraki bölümde son parçamız şu. 8 çitinimizi de tamamlarız. Sonrasında çara 8 3 parça çitin ve 2 parça 7 şelle devam edeceğim. MS 7'miz var. Takılar oldu olarak devam ettireceğim burada. Çok aktif oynamadığım için takı almayı düşünmüyorum şimdilik ama hani ileride ne yaparız ne ederiz tabii ki de zaman gösterir. Bu bölümü de beğendiyseniz dostlar like atmayı unutmayın. Yine abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için ayrıca yorumlarınız da önemli. Yorumda en azından fikirleriniz varsa, önerileriniz varsa bunları da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.